Bir Anneye Mektuplar. 3. Bölüm. Erinlik ve Olgunluk Yılları. 3. Mektup. Sevgili dost, şimdi de erinliğin kızınızda kendisini nasıl göstereceğini bilmek istiyorsunuz. Kızınız şimdi 13 yaşına giriyor, dinç ve iyi gelişmiştir. Gelmekte olan aybaşı durumu için çocuğu nasıl aydınlatmanız gerektiğini de bilmek istersiniz. Kızlarda cinsel olgunluk çok kez oğlanlardan daha erken olur. Elbette pek çok bireysel ayrımlar vardır. Güney ülkelerde aybaşı durumu kuzeydekilerden çok daha erken baş gösterir. Bizde de eğer erken gelişmişlerse 10 yaşında kızların adet görmeye başladıkları olur. Cinsel olgunluğun başlaması 16 yaşına ve daha sonraya dek de gecikebilir. Şimdiden hemen hemen tüm cinsel ikincil belirtileri gösteren kızınızın güçlü gelişmesi karşısında aybaşının yakında başlayacağına yine de hazırlıklı olmalısınız. Kızınızın bu konuda dikkatini tam zamanında çekmekle iyi ediyorsunuz. Yanlış utancın burada yeri yoktur. Aylık dönemleri olduğu için erkekler karşısında kadınların elverişsiz durumda bulunduklarını çocuğa açıklayın. Genç kızın bir yumurtalığı bulunduğunu, orada ayda bir belli aralıklarla yumurtacık dışarı atıldığını, bunun sonucunda az çok yeğin bir kanama olduğunu genişçe anlatın. Bu elverişli durumla döllenme üzerinde de konuşulabilir ve böyle bir döllenmenin ancak bir erkek tohumunun yumurtacığı aşıladığı zaman meydana gelebildiğini söz konusu edebilirsiniz. Bu yumurtacığın kadının vücudunda büyüdüğünü, bir dölüte ve sonunda bir çocuğa dönüştüğünü ekleyin. Bunların hepsini çocuğa neden genişçe anlatmalısınız? Gelmekte olan döneme annelerince kızların tam zamanında dikkatlerinin çekilmesi çok önemlidir. Öyle durumlar bilirim ki hastalıklı bir çekinme anneyi, kızını tam zamanında aydınlatmaktan alıkoymuştur. Sonuçlar çok kez gönlün ve duyguların çok tehlikeli sarsıntıları olmuştur. 13 yaşındaki Anna'nın durumunu size sunmak isterim. Bilgili, görgülü, düşün bakımından erken gelişmiş bir kız çocuk, akmanlık ve erdem taslayan annesince dış dünyadan, onun kötü tehlikelerinden sıkı sıkıya uzak, kapalı bulundurulmuş. Anna'nın her nedenle arkadaşları varsa da onlar da benzer ortamdan gelmeymişler. Onun cinsellik konusunda ne düzgün ne de hastalıklı anlamda doğru bir kavramı yokmuş. Çocukların nereden geldiği üzerine annesine sorduğu birkaç arı duru soru şu anlamda yanıtlanmış. Bunu bilmene gereklik yok, bunlar kirli nesnelerdir, büyüyünce bunların hepsini öğrenip anlayacaksın. Anna çok kez bu konuda beynini patlatırcasına düşünüyormuş. Hele bu konu kirli nesneler neymiş ve bir türlü de aklına gelemiyor, anlayamıyormuş.
Bu konuda kız arkadaşlarıyla da konuşmak için elverişli durum bulamıyormuş. Çünkü çok kez ancak bakıcı ablanın denetimi altında gezmeye gidiyor ya da oynayabiliyormuş. Rastlantıyla Anna beden eğitim dersinde direğe tırmanırken tatlı bir duygusu olduğunu bulgulamış. Karanlık bir sezgi ona bu tatlı duygunun kirli nesnelerle gizemli bir bağlantısı olabileceğini söylemiş. Kalçaların, butların birbirine sıkıştırılması ile yine o duyguları yapabileceğini rastlantıyla sezmiş. Eğer annesiyle bunları konuşabilseymiş, nesi var nesi yok hepsini verebilirmiş. Ne var ki bu da olanaksızmış. Kirli nesnelerle bağıntılı olabilirmiş ya bu. Anna sonra da papaza günah çıkarmaya gitmiş ve kendisine uygunsuzca dokunulup dokunulmadığı sorulmuş. İlkin hayır diye yanıtlamış ve ancak sonradan uygunsuzluğun belki de o tatlı duyguyla bir ilişiği olabildiğinin bilincine varmış. Kendi kendisini yemeye, olabilir ki buluncunda büyük bir günahı var diye acı duymaya başlamış. Yine annesine başvurmuş. Ondan uygunsuzca dokunulmanın ne demek olduğunu öğrenmek için bilgi almak istemiş. Anne önce ateş gibi kızarmış, sonra da çocuğa bağırmış. Bu bayağı nesnelerden beni rahat bırak. Uygunsuz sözcüğü senin temiz ruhunun lekelenmesidir. Anna artık ağır günler geçiriyormuş ve yaşam sevincini yitirmiş. Bir sabah uyandığında yatak çarşafının ve gömleğinin kanlı olduğunu görmüş. Ölesiye korkmuş. Bu kanlanmayı nasıl açıklamalı? Yoksa bir yerini mi yaraladı? Kendisini kirletmiş diye tanıyacak olan anneye bunu nasıl söyler? Ölmeye karar vermiş. Yalnız bunun nasıl olacağını bilmiyormuş. Mutsuz bir kadının hava gazıyla kendisini ağladığını rastlantıyla gazetede okumuş. Mutfağa koşmuş ve gazı solumaya başlamış. Annesi onu yerde baygın yatar bulmuş. Hekim çağrılmış. Baba az sonra bağıntıyı öğrenmiş. Çocuk bana getirildi, yetenekli bir sağaltım eğitici bayanın eline verildi. O da bu ağır eğitim yanlışlıklarını az zamanda düzeltti. İlk aybaşı her zaman böyle acıklı durumlar altında olmaz. Ne var ki Anna benim bildiğim tek durum değildir. Daha birçok benzer öyküler anlatabilirim. Ama onların hepsi yalnız eşit olayların değişik biçimleri olurlardı. Şimdi artık aybaşı olgusu üzerinde kızların aydınlatılması gerektiğine kanacaksınız. Ama bu elverişli durumla onlara neden döllenmenin nasıl olduğunun aydınlatılması gerektiğini anlayamayacaksınız. Bu konuda da size gerçeği tüm açıklığıyla sunmak isterim. Aybaşının girişiyle daha önceden bile düzgülü kız sevgiyle bağıntılı tüm olgularla ilgilenir. Yalnız cinsel içgüdünün hastalıklı baskısı varsa o ilgiden çekinmenin marazi olayı kızda kendisini gösterir. Bu konuda daha konuşacaklarımız olacaktır. Normal kızın bu dönemde pek de herhangi bir seçim yapmadan ve ülkülerinde oldukça değişik sevgilere tutulduğu olur. Bu, kimi kez bay ya da bayan öğretmen, kimi kez komşudan bir genç veya bir olgun adam olur. Çok kez hemen ilk sevgi mektupları alınıp verilir, ilk gizli buluşmalar konuşulur. Kızlardaki arkadaşlıkların bu zamanda fırtınalı, coşkun ve uçarı bir belirtken özelliği vardır.
Özellikle bu yaşlardadır ki aydınlatılmamış kız en büyük tehlikelerle karşı karşıyadır. Olaylar gösteriyor ki genç kızlar erinlik sırasında usta ve bulunçsuz ayartıcıların tuzaklarına düşmektedirler. Kimi çocuklar böylelikle yanlış bir yola, dahası kendilerini öldürmeye bile sürüklenmişlerdir. Öte yandan bilgisizlik en şaşılacak çapraşıklıklar, duygu ve düşünce sarsıntıları doğurur. 14 yaşındaki bir kız yaşam bıkkınlığı, ağlama bungunlukları ve açıklanamayan çöküntüler altında acı çekiyormuş. Bu durum şöyle böyle 10 ay sürmüş. Sonra da yine en neşeli durumunu, eski sevimli varlığını kazanmış. Ama erkekten ürker, gençlerin toplantılarından kaçar olmuş. En iyisi bir manastıra kapanmak istemiş. Çözümlemede şunları anlatıyormuş. Bir adam kendisini bir parkta birlikte gezmeye çağırmış. Adam onun çok hoşuna gitmiş ve çok ince bir adammış. Parkın bir köşesinde onu ateşli ateşli öpmüş. Kızın ilk öpülüşüymüş. Bilgisiz olduğu için öpüşlerle çocukların annenin vücuduna girdiğini sanmış. Artık usa en yakın gelen de anne olacağını ve sonra da yüz karasının dünyaya yayılacağını düşünmekten başka ne olabilirdi? Kimi kızlar da hemen bir sarılmanın sonuçları olgunlaştırmaya yeteceğini sanırlar. Bu durumların hepsinde anne, çocuğu tam zamanında aydınlatmayı, caddenin, sokağın tehlikelerine karşı uyarmayı, ince denen bayların ve genç delikanlıların amaçları üzerinde ona uyguncasına açıklamalarda bulunmayı savsaklamış, baştan savmıştır. Hele delikanlılarla bir arada bulunmak olanağı bulamayan kızlarda böyle bir hoş olmayan rastlantılar geçebilir. Ben tümüyle karma okuldan yanayım. Her ne olursa olsun her iki cinsin daha çocukluğunda ve gençliğinde birbirini tanımaları ve birlikte spor yapmaları için elverişli durumlar bulmalarından yanayım. Kızları her çeşit erkek topluluğundan büsbütün uzak tutmak, her adımda onları korumak hepten yanlıştır. Bir kızı ana babanın ve eğiticisinin güvensizliğinden daha çok kolaylıkla delice girişimlere sürükleyecek hiçbir şey olamaz. Şunu göz önünde tutmak gerektir ki, hiçbir insan kendi bekçisini aldatmayı başaramayacak ölçüde gözetlenemez. Slavların bu gerçeği çok yerinde deyimlendiren bir atasözleri vardır. Bir torba pireyi göz altında bulundurmak, bir kızın arılığını bulundurmaktan daha kolaydır. Kurnaz kızların kendi eğiticilerini nasıl atlattıkları üzerinde size ciltler dolusu olayları anlatabilirim. Her adım başında bir bayan eğitimcinin göz altında bulundurduğu 14 yaşındaki Grete'den size anlatmak isterim. Kız okula ve piyano dersine gidip gelirken bayan eğiticisi bütün yol boyunca hep onunla birlikte olurmuş. Bu temiz, bu arı kızın bayan bekçisi ders saatinin sonunda tam dakikasında onu almaya gelirmiş. Yine de bir ayartıcı Grete'in Eline küçük bir mektup sıkıştırmayı ve onunla yazılı ilişkiye girmeyi başarmış. Bir gün Gret, dadısıyla birlikte piyano öğretmeni bayanın kaldığı konutun merdivenlerine denk gelmiş. Sopaya girmiş, oradaki kıza notaları evde unuttuğunu hemen gidip getireceğini söylemiş. Birkaç dakika merdiven başında beklemiş, sonra da aşağıya koşmuş, içinde sevgilisinin kendisini beklediği otomobile binmiş. Adam onu kendi konutuna götürmüş ve dersin bitiminden kısa bir süre önce yine geri getirmiş. Ne dadı ne de ana baba farkına varmadan birkaç kez yinelenmiş bu. Ancak bu ilişkilerin sonucu olarak bir hastalık başlayınca tüm olan bitenler gün ışığına çıkmış. Avanak kız ayartıcının adını bile bilmiyormuş. Onun sözde konutu bir buluşma yeriymiş. Orada onun adı bile bilinmiyormuş. Öyle ki bulunçsuz herif cezalanmadan yakayı kurtarmış. Ya hele annesi bu çocuğun eğitimi üzerine bana neler mi anlattı? Gret'in böyle bayağı bir işi nasıl yapabildiğini anlamıyorum. Onu küçüklüğünden beri cinsel konulara karşı uyardım. Bu dünyanın tüm mutsuzluğunun bu pislikten ileri geldiğini ona anlattım. Ve cinsel ne varsa hepsinden iğrenmeyi erkenden onun kafasına sokmaya uğraştım. Siz büsbütün yanlış yol seçmişsiniz diyebildim bu mutsuz anneye. Sizin yönteminiz yalnız çocuğun merakını uyandırmış. Korkutma ve iğrendirme ile eğitim yapılamayacağını kendi deneyimlerinden size tanıtlayan daha benzer örnekler anlatabilirim. Öyleyse çocuğumu başka türlü nasıl koruyabilirdim? Çocuğunuzu ayartmalar karşısında korumak için bu yöntemin amacına nedenle az ulaştığını kendi acıklı deneyiminizle görüyorsunuz işte. Çocuğunuza sevgiden ve cinsellikten yüksek ve kutsal bir nesne olarak konuşmalıydınız. Gerçek sevginin her nesneyi aydınlattığını, nurlandırdığını, güzelleştirdiğini ve kızınızın kendisini gerçekten doğrulukla, içtenlikle seven erkek için koruması gerektiğini belirtmeliydiniz. Ona diyebilmeliydiniz ki, sevginin kutsallığını almak için insanların olgunlaşması gerektir ve kendisini bir tek, biricik kimse için korumak, erişmeye, uğrunda çaba göstermeye çok değen bir ülküdür. İyi yetiştirilmiş Gret'in acıklı öyküsüdür bu. Annelerine karşı direnme durumunda bulunan kızlar, anne için can sıkıcı ve kötü olduğunu kabul ettikleri girişimleri pek kolaylıkla yaparlar. Gret de gereğinden çok öğüt veren ve uyaran annesine karşı direnme durumundaydı. Gret süse, kendisini beğendirmeye düşkünmüş ve onun bu durumu küçüklüğünden beri varmış. Erinlik zamanında çok kez marazi bir kerteye ulaşabilen bu niteliğe karşı annesini nasıl savaşmış? Kıza çıkışmış, ona bir sokak kızı gibi davrandığını, bunun bir gün kötü sonuçlanacağını söyleyerek başına kakarmış. Böyle uyarmalar çok kez kolayca kahinlik olurlar. Böylesine sürekli uyarılmış çocuk, bu korkutucu alın yazısının önünden kaçınılamayacak bir uğursuzluk olduğunu arada bir düşünür.
Gret her zaman dadılarla çevriliymiş. Annenin çocuğu için pek zamanı yokmuş. Zamanı oldukça da hep homurdanabileceği bir azarlama konusu bulmayı savsaklamazmış. Dadılar sık sık değişir ve kimi kez onlar kendileri kötü örnekler verirlermiş. Dadıların birçoğu töre eğitiminde gereğinden daha çoğunu yaparlar, kimileri de kendilerine güvenilerek bırakılmış kıza sevginin gizlerini öğretmekten, kendi sevişme öykülerini anlatmaktan şeytanca hoşluk duyarlar. Dadılarla onlara güvenilmiş kızlar arasında çok kez cinsel sevici ilişkileri de olur. Anne kutsal ödevler yüklenmiştir. Kendi yaşamının tadını sonuna dek çıkarmak isteyenler annelik sevincinden vazgeçmelidirler. Çocuğu doğurunca kendi yükümlülüğünü yerine getirdiğini sanan kadınlar vardır. Ondan sonra da çocuk bir süt nineye, sonra bir çocuk bakıcısı kadına, en sonra da bir Fransız, İngiliz dadıya inamlanır ki bunların hiçbiri yetiştirilmiş eğitici değillerdir. Çok kez onlar kendi yurtlarında her şeyi yaşamışlar, çökmüş, yıkılmışlardır. Kendilerini dil bilen bir makine olarak yabancı ülkede satarlar. Alınırken bu, küçük bayanın temiz bir Fransızca ya da İngilizce konuşabilip konuşamadığına bakılır. Kimse onların eğitimsel yeteneklerini sormaz. Nerede kaldı ki gördükleri öğrenim sorulsun. Sonra da ona kızlar güvenle inanlanır, anne de iç rahatlığıyla kendi eğlencelerine dalar. Savaştan sonra insanların eğlence düşkünlüğü korkunç ölçüde artmıştır. Yetişkin çocukları olan kadınlar bile öğle sonları saat 5 çayına dansa gidiyorlar, genç delikanlılarla eğleniyorlar, gece geç vakitlere dek dans edilen kahvelere, barlara gidiyorlar. Birçokları dansçılarla ya da başka delikanlılarla ilişkiler kuruyorlar, oysa çocuklarını yabancı kimselere bırakmış veya yatılı bir okula sokmuşlardır. Bu annelerin hoppalık örnekleri çocukları üzerinde etki yapıyor. Çocuklar küçükken erkenden kendini beğenmiş ve dans düşkünü oluyorlar. Genç çocuklar vaktinden önce dans okullarına gidiyor ve büyükler gibi davranıyorlar. Çağcıl dans, dansın kösnülü anlamını çok arttırmıştır. Birçok kimseye kösnüsünü geçirmek olanağını verir ve elbette bir özelliği vardır. Ama çocuklar ve henüz gelişmemiş toy kızlar için sağlığa yarar sporla vücutlarını geliştirecek yerde balolar düzenlemek, onları vaktinden önce dans okullarına göndermek anlamsızdır ve sakıncalıdır. Bunun sonucu da şu oluyor ki, genç kızlar şimdi büyükler gibi giyinip kuşanıp gezmeye gidiyorlar. Yaş ayrımları silinmiştir. 60'ına yaklaşmış kadınlarla 14'ünün altındaki kızların giyimleri hemen hemen birdir. Olgunlaşmamış kızlar dans ve balo giysileri istiyorlar, doğrudan doğruya süs düşkünlüğüne, kurum satmaya alıştırılıyorlar.
Daha erinlik sıralarında pudralanmaya, dudaklarını boyamaya başlayanlar hiç de seyrek değildir. Hele anne kendisi bu uygunsuzluğa kapılmış, pudra kutusunu ve dudak boyasını evin içinde ötede beride bırakıyorsa. Haysiyetini bilen akman kadınlarla kendisini herkese beğendirmeye çalışan gönül avcılarının giyimde ve güzelleşme sanatında hemen hiç ayrımsız oluşları genellikle zamanımızın belirgin bir özelliğidir. Bu arada birçok kızlar gençliklerinin en büyük gönül çekiciliğini oluşturan kendi güzel ve doğal tenlerini yozlaştırıyorlar. Bu boyalı, süslü püslü karıların önem ve saygınlık bulmaları erkek sağ beğenisinin güzellik duygusunun soysuzlaşmasını da açıkça gösteriyor. Sevgili dost, siz ki tüm bu uygunsuzlukların hepsinden yıldızlarca uzaksınız. Sevgili dost, sizin ödeviniz çocuğunuzu yalınlığa ve doğallığa alıştırmak, eğitmektir. Temizlik, duruluk ve açıklık çocuğunuzun özelliği, üstün niteliği olmalıdır. Züppelik soytarılığını ve moda kaçıklığını ansıtan her nesne dışarıda, ondan uzak bulundurulmalıdır. Çocuğunuza insanın üstünlüğünün ve saygınlığının giyim kuşamlarından değil, ruhsal niteliklerinden ve bilgilerinden olduğunu öğretiniz. Tanrısal tan ne zaman modanın zorbalığı üzerinde parlayıp onu ortadan kaldıracak? Kadınlar ne zaman gelirlerinin ve eşlerinin emek kazançlarının büyük bir bölümünü bu moda devinin boğazına atmayacaklar? Kavrayışlı anneler erkenden çocuklarının yanında modaya karşı savaşa başlamalıdırlar. Şimdi artık usul ve sağlığın yasalarını dikkate almaya başlayan modayı kötülüyor değilim. Ben maymunluk modasını, başkasının giydiğini, her giyilenin herkese, her kişiliğe uygun düşüp düşmediğini dikkate almadan yansılayan maymun modasını kötülüyorum. Çarpık bacaklı kadınlar kısa etekli giymemelidirler. Domuz budu kollu kadınlar bu etli göstermelik parçaları ile açık giyimli olarak tiyatroya gitmemelidirler. Herkes modadan kendisine neyin uygun düştüğünü, neyin yakıştığını dikkate almalıdır. İnsanlığın geleceği, kadın giyiminin korkunç biçim birliğine son verecek olan bireysel modadır. Ne var ki ondan henüz çok uzaktayız. Doğal araçlarla sağaltım bilgisinin öğretileri de insanların giyiminin doğanın istemlerine uygunlaştırılmasına yardım ve hizmet edecektir. Giyimde sağlığa uygunluk, çağcıl olmaktan çok daha önemlidir. Giyimde kullanışlı olan, göz alıcı olandan çok daha önemlidir. Bu arada giyimin güzellik etkenine yeterince yer ayırması kalıyor. Bir kız yalın araçlarla alımlı görünebilir. Yalnız eğer annesinin güzellik sağ beğenisi varsa. Beni çok iyi anlarsınız. Ben töre öğütçüsü değilim. Çocuğunuzu bir gün mutsuz olmaktan korumak istiyorum. Neden ki arkadaşı gümüş parlaklığında bir tilki kürkü, komşu bayan pahalı bir kürk üstlük ve çünkü Bay X'in hanımı bir inci gerdanlık taşıyordur.
Yalınlığa ve doğallığa dönüş iyi düşünen annelerin özlü sözü olmalıdır ve çocuklarını bu anlamda eğitmelidirler. Kızın bir moda bebeği mi yoksa bir ekin insanı mı olacağı özellikle erinlikte belli olur. Çocuğun ruhuna doğallık duygusunu ve anlamını ekiniz. Ona yüksek ruhlu yaşam varlıklarının, yaşam değerlerinin ülküsünü veriniz. Yaşamı yaşamaya değer yapan yalnız odur ve bununla siz çocuğunuzun yarınki mutluluğuna ve insanlığın ileriliğine yardım etmiş olursunuz. Knudsen Hamsun kısa süre önce ateşli bir yazısında insanların tatlanma ve eğlenme düşkünlüğüne karşı düşmanca durum almış, onu yermiştir. Oburluk, süs düşkünlüğü, dans düşkünlüğü yaşamın sevinçlerinden olmuşlardır. İyi yeme, güzel giyinme ve dans etme ruhu ve bedeni alçaltan tatlanma ve eğlence düşkünlükleridirler. Hepimizin bir amacı olmalıdır. Günlük yaşamın küçüklüklerinin üstüne çıkmalı, bizi her moda düşkünlüğünden kurtaran iç özgürlüğünü elde etmeliyiz. İnsanlar artık yığın değil, özellikle bireysel kişiler olmalıdırlar. Çocuğunuz kendi özelliğini yaşayabilmelidir. Sözün en soycul ve en iyi anlamıyla. Sizi gönülden selamlarım. Dostunuz Doktor Wilhelm Stekel.